Of ya, bütün gün masa silmekten yoruldum ya. Sadece masa siliyorum. Masa sil Moni, şunu yap Moni, bunu yap Moni, onu sil Moni. Her şeyi yapıyorum.
He, ne yapacaktın? Ne konuşuyorsun sen orada? Silsene masaları.
Siliyorum zaten, görmüyor musun Şef Muhsin? Yapıyorum hepsini. Bıktım artık bunlardan, bıktım.
Seni yakında kovacağım ben, haberin olsun.
Ya sen kimi kovuyorsun ya? Niye böyle bir şeyle tehdit ediyorsun beni?
Ya sen ne konuşuyorsun oradan? Gel bakayım buraya şimdi. Gel sen, gel gel.
Ya ne geldim zaten, işimi yapıyorum. Bütün gün ekstra çalışıyorum ve benim maaşımı tam 2,5 aydır ödemedin.
Kovuyorum lan seni. Yürü git dükkanından. Yürü.
Aa, lan paramı ver bari.
İstemiyorum seni. Yürü.
Ulan pislik, seni göreceksin.
Para mara yok. Yürü.
Göreceksin. Allah'ım bu eşyalarını da al. Hiçbirini de temizlemiyorum.
El beziyle yetinirsin sen, hadi yürü.
Yürü git, yürü git, yürü git. Seni göreceksin sen. Senin var ya başına bela olacağım oğlum ben.
Yürü lan. Yürü, konuşma.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şef Muhsin Moni'yi kovdu. Ve evet, ben Benten'im ve Benten olarak bugün arkadaşlarıma yardım edeceğim. Tabii onlar benim Lia olduğumu bilmeyecek. Bakayım Moni, aha şurada. Bankta oturup ağlıyor galiba. Ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Ona Benten olarak yardım edeceğiz. Şimdi hemen yanına doğru bir gideyim, ne konuşuyormuş.
Of ya, işten kovuldum. Her şey çok kötü gidiyor.
Hey, <clears throat> hey Moni merhaba.
<laughs> O, merhaba. Sen kimsin ya?
Ben Benten'im. Kim olacağım? Hatta
Yoksa Ben 10 mi? Bildiğin Omnitrix'i olan Ben 10 mi?
evet, Omnitrix'i olan Benten.
Oha! Oha, şaka mı bu? Alev topu, alev kafa oldun sen.
Bir dakika, önce bir kendi halime bir döneyim de az önce yaşadığın şeyi gördüm. Şef Muhsin seni restoranından kovdu.
Evet, <laughs> Şef Muhsin beni restorandan kovdu. Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
O çok kötü biri ve ben çok iyi biriyim. Yani iyilere yardım eden çok iyi biriyim işte. <laughs>
<laughs> Peki Ben 10 bana nasıl yardım edeceksin?
Sana nasıl yardım edebilirim? Sana, sen ne istiyorsun mesela? Param mı yok? Neyin yok?
Aslında Şeyh Muhsin'i şöyle güzel bir korkutsam benim çok hoşuma gider, biliyor musun? Şöyle bir korkut onu böyle. Bir ilk önce müşteri gibi git, arkadaşım gibi gidelim. Sonra bir anda alev topuna dönüş.
Tamam hadi gel bakalım, gidelim bakalım, gel. <clears throat>
Ve sonra da onun poposunu yak, tamam mı?
Tamam. <clears throat> Tamam, bu çok eğlenceli olacak. <clears throat> Hemen gidelim.
Şeyh Muhsin ben geldim. Hadi çek bizi oradan iki Adana.
Sen niye geldin? Yürü git buradan.
Sana ne lan? Sana ne, yemek yemeye geldim arkadaşımla, sana mı soracağım?
Bu kim ya?
Şef Muhsin Bey.
Tipe bak, saçlara bak.
Neyin varmış tipimde?
Ya bak oğlum, arkadaşımla düzgün konuş.
Tipimde neyin varmış ha? Neyin var tipimde?
Arkadaşımla düzgün konuş.
La sen ne kadar çirkinsin la. Bu pantolon ne, yemyeşil.
Önce kendi bıyığına bak. Bir dakika senin, bir dakika durun ya.
Konuşma lan.
Ben şey istiyorum. Fettuccine Alfredo. Hemen bana bir tane Fettuccine Alfredo yapar mısın?
Onlar burada yok. Onlar burada yok.
Onlar burada yok.
Burada
Ben 10.
Adana kebap.
dürüm var.
Evet Adana var, Urfa var. Ondan sonra kuzu şişmiş. Hadi çek getir, ne getiriyorsan getir, yiyeceğiz
Size hiçbir
Adana getir.
biz.
şey yok. Çıkın dükkanımdan. Çıkın,
Yok mu?
Çıkmıyoruz.
istemiyorum.
Parasıyla değil mi?
Yeter lan. Yeter
Ne
<laughs> Sen
artık. Beni
yeter lan?
şimdi görürsün
Çıkın lan dükkanımdan.
sinirlendiriyorsun.
Muhsin.
Sen şimdi görürsün
Görürsün Muhsin.
Ah!
Muhsin ha? Gel lan buraya Muhsin.
Lan oğlum sen?
Gel Lan buraya.
<laughs> Aa, yak, yak Benten, yak, yak babasını
La kaç kaç, dur dur. Tamam vereceğim.
Gel buraya.
Dürüm vereceğim.
yak.
Hepsini beleşe vereceğim.
<laughs>
Hemen arkadaşıma bir tane Urfa, bana da bir tane Adana. Yoksa seni var
Benten dur, dur.
Aa,
ya yakarım.
Dur bir şey söyleyeceğim.
tamam tamam.
Bir şey söyleyeceğim Benten. Ben maaşımı istiyorum, tamam mı?
Ve arkadaşımın maaşını da vereceksin.
Maaş mı istiyorsun?
Yoksa döne döne.
Aa, aa, Allah, beni niye yaktın Benten?
Aa, tamam dur dur. Ya bir şey söyleyeceğim. Durun durun.
Tamam söyle bakayım Muhsin. Kusura bakma ya Moni, yanlışlıkla oldu. Olur öyle şeyler, iş kazası ya. <laughs>
Abicim dükkan işlemiyor. Vallahi para yok. Dükkanın kirasını zar zor yetiştiriyorum.
Yalan söylüyor. Bütün gün dükkanı full çekiyor. Ağzına kadar doluyor. Para sayıyor her gün kazan. Ulan seni şerefsiz pislik seni.
Lan sussana sen. Oğlum sussana. Lan.
Pisliksin oğlum sen.
Yeter Moni, çekil oradan.
Allah, kaçıyorum ben.
Hayır. Hayır.
Şef Muhsin, ya bana Adana'mı getirirsin ya da seni burada
<laughs>
Adana getireceğim.
yakarım.
Adana getireceğim ama 2,5 aylık maaş bana fazla.
Vereceksin. Vereceksin yoksa Benten bütün dükkanı yakar.
Vereceksin.
Evet aynen öyle.
Bütün dükkanını yakmak zorunda kalırım.
Aynen.
Ya tamam vereceğim. Şu cüzdanım neredeydi ya?
Oh yeter be, artık eski halime bir döneyim ya.
Ah, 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 oh be. At bakalım elmasları.
Allah. Al yürü git.
Oley oley.
İstemiyorum seni dükkanımda. Yürü git.
Yaşasın.
Şimdi hemen bir tane Adana getir bize. Moruk çabuk getir şu Adana'yı.
Ya tamam tamam. Hepsini beleşe vereceğim. Siz yeter ki benim canımı acıtmayın.
Aa ya adam olacaksın Şef Muhso.
Benten sen olmasaydın var ya hayatım daha da berbat olacaktı. Çok berbat olacaktı.
Evet bence de.
Lia'ya doğum günü hediyesi alamazdım eğer sen bu parayı almasaydın.
Aa demek ki sen kız arkadaşına bu paralarla hediye alacaksın öyle mi?
Evet, kız arkadaşıma bir sürü hediye alacaktım.
İyi iyi iyi, süper süper.
Aa, dürümler hazır ha, getiriyorum şimdi.
Getir getir getir.
Getiriyor. Hadi hadi getir bakalım Muhsin.
Aa, alın efendim, birbirinden güzel dürümler.
Oh. Oh.
Lan bu nasıl dürüm lan? Bak ya ucuz mal kullanmış yine ekmek arası yapmış Muhsin.
Güzel güzel.
Neyse tadı güzel.
Ben beğendim Muhsin. Bana bak.
Evet evet tadı güzel.
Afiyet olsun efendim.
Bana bak, bana bakıyor musun? Sakın bir daha çalışanlarına kötü davranma.
Efendim, efendim.
Yoksa istemediğim şeyler yapmak zorunda kalabilirim.
Heh, tamam, tamam, tamam dönüşme.
O, seni görüyorum.
Ay, o ne, o ne, kaç, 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 kaç.
Seni görüyorum. Buraya gel.
Gelme peşime
<laughs>
Bak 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 Benten gördün mü?
gelme.
Bak yine bize dandik mal vermiş. Bak burada dürümleri yapmış, burada tutmuş. Bak iki tane yapmış.
Al bunu gidelim Moni. Hadi al bunu gidelim.
Gidiyorum, bekle, aldım hepsini.
Hadi Şef Muhsin.
Ha, görürsün sen pislik.
Gidiyorsunuz mu?
Hadi Şef Muhsin akıllı ol.
Tamam gidin, gidin.
Hadi yürü git, yürü git.
Senin aklını alırım ha. Duyuyor musun? Bak yoksa bak dönüşürüm ha. Görüyor musun?
Ha, tamam, tamam dönüşme, o saati çek gözümün önüne. Vallahi korkuyorum.
Tamam hadi adam ol. Aklını almayalım senin. Hadi bye.
Benten çok teşekkür ederim. Artık şu ezik kıyafetlerimi de çıkarmak istiyorum eve gidip ve ondan sonra da kız arkadaşıma bir sürü hediye alacağım.
Sen al al kız arkadaşına hediye al.
O, toplayayım şunları.
O eminim çok tatlı biridir zaten.
Toplayayım toplayayım toplayayım.
Evet.
Evet çok tatlı biri. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Hadi bye. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ben olduğumu anlamadı. Ve ona yardım ettim. Sonuçta bana hediye alacakmış. Bu iyi bir şey. Şimdi acaba başka kimin yardıma ihtiyacı var? Çünkü kimin yardıma ihtiyacı varsa biliyorsunuz ki Berter tam olarak orada. Şimdi uçarak gideceğim bakalım. Şöyle bir uçayım. Kimin yardıma ihtiyacı var acaba? Buralar sakine benziyor. Hiç ses yok. Herhalde herkes güvende.
Yardım edin.
O, ne oluyor?
Polis yok mu? Polis yardım edin.
Bir Dakika, hemen geliyorum. Burada bir şeyler oluyor. Hemen kendi halime bir dönüşeyim. Yani ben tene...
Lütfen beni vurmayın, her şeyi vereceğim.
Ne oluyor lan burada? Ha? Ne oluyor? Hey, bana bakın lan.
Ellerini kaldır. Oh oh. Şurada tutukla şurada
Ah, kaldırdım.
Siz kimsiniz lan he?
indir yere onu.
Bu tipiniz ne sizin?
Ne olduğumuz belli olmuyor mu lan? Geç şu köşeye geç. Hadi geç dedim, sıkarım bak.
Lan biz hırsızız lan, hırsızız, geç lan köşeye, seni mahvederim ha.
Hırsız olduğunuz belli de. Bu tip ne lan? Pijamayla hırsızlık mı yapılır ha?
Konuşma lan. Konuşma, sana konuş diyen mi oldu?
Beyefendi,
Geç şu köşeye geç
Lan geçsene
beyefendi siz iyi misiniz ha?
bakayım.
şuraya.
İyi misiniz?
Ah, ellerim ayaklarım titriyor, çok kötü
Tamam, siz geri çekilin.
Lan geç
Geri çekilin beyefendi.
oldum.
dedim sana, konuşma lan kimseyle.
Lan siz kimsiniz? Beni delirtmeyin.
Lan sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin?
Görürsünüz lan şimdi ben kimim. Aha da ben kimim, gördünüz mü? Ha?
Öyle geç. Oh, bu ne lan?
Bu ne böyle?
Çekilin lan
Oğlum bu ne lan?
Allah!
buradan.
Bu ne lan?
Gidin lan.
Allah!
Ha?
Lan.
Kaçın lan!
Abi pardon abi.
Abi pardon mu? Yakarım lan burayı. Mahvederim lan. Gideceksiniz lan buradan.
Kaç kaç kaç, bırak
Lan lan geliyor lan
Uzaklaşın lan
bırak bırak bırak,
Brasilia, kaç
buradan.
kaç kaç!
Brasilia. Allah. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Kaçın gidin, bir daha da buraya gelmeyin bak. Aha öyle kalırsınız işte.
Ah, ah, beni bırak, beni dondurdu.
Öyle kalırsınız. Yürüyün gidin, bir daha var ya kendinize belayı bulmayın ha.
Allah!
Abi, oh, gerçekmiş ya, görmüyormuşum, özür dilerim abi.
Yürü lan. Yürü lan.
Özür dileriz abi, özür dileriz.
Beyefendi iyi misiniz?
Allah.
Sen uzaylı mısın?
Şunu bir alın, benim böyle şeylerle işim olmaz.
Nereden geldin? Aa, ben bunları istemem. Bana bunları atma.
Ben uzaylı, bir sürü uzaylı ve bir sürü uzaylı çocuk ve uzaylıların hakimi, uzaylıların efendisi, tek uzaylı ben Ten'im. Evet, ben Ten, ben ve Ten.
Ben ten misin?
Aslında ben Tennyson ama bana ben Ten de derler. Yani sen ben Ten de ben de diyebilirsin.
Ya sana çok teşekkür ederim. Canımı kurtardın. Bankayı da kurtardın.
Kurtaracağım tabii ki, benim görevim bu. Ben Ten'im. Sana ne tür bir yardım edebilirim? Bana onu söyle. Ben yardım ederim.
Bankadaki bütün paraları çaldılar ve bulamazsam o paraları geri beni kovarlar.
Demek çaldılar. O zaman ben o pijamalı hırsızı yakalayacağım. Sen o işi bana bırak babalık. <clears throat> Yani şey beyefendi.
Yapabilecek misin?
Niye yapamayayım? Ben diyorum ya sana.
Oley!
Ben Ten'im ve böyle acayip şekillere dönüşebiliyorum.
Oha, bu ne?
<laughs> Sümük mü?
Bu ne kadar sümüğe benziyor.
Bir de şöyle bir halim var mesela bak. Böyle olunca tam sümük oluyorum. Gördünüz mü? <laughs>
Aa, sümük, vallahi sümük oldu bu.
Neyse tamam. Ben bir eski halime getireyim. Ben onları nereden bulabilirim ya? Hırsızlar nereye gider beyefendi?
Şu arkada büyük bir dağ var. Oranın içinde saklanıyorlar.
Sen nereden biliyorsun ya?
Her şeyi orada tutuyorlar. Nereden mi biliyorum? Birkaç kere daha soydular ondan.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben bir eski halime döneyim. Uçayım o zaman ben. Uçan bir şey olsun ha. Ne diyorsunuz?
Uçan bir şey mi?
Ya uçan bir şey, uçan ne uçar ya?
Nasıl yani?
Ben de çok hakim değilim ama. Aha koşan bir şey de olur. Ben oraya koşarım ha. Ben oraya koşarım.
Oha! Koşabilir misin cidden o kadar hızlı?
Koşarım ya, koşarım. Bak şimdi şöyle yaparım.
Bakıyorum.
Tamam şöyle.
Oha! Tam bir uzaylı bu ya. Ama bana sakın zarar verme, tamam mı?
Yok be, sana ne zarar vereceğim. Sen git şimdi bankana otur, ben sana paralarını getireceğim, tamam mı? Hadi git.
Akşama kadar getirebilir misin? Müdürüm beni kovmasın.
Bak ya bir de ısmarlama. Tamam getiririm. Sen git şimdi. Şöyle Şu tarafa bir gideyim bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Bu nerede? Aha, burası mı acaba? Bu da adam mı bahsediyor? Bilmiyorum ki. Bir tane daha var ama. Yok ya, burası maden. Burası olmaz ki. Başka bir yer daha mı var acaba? Aha, burada bir şehir var. Bu şehir ne be? Daha önce hiç görmemiştim. Hayalet şehir mi burası? Kesin buraya saklanmışlardır. Hadi yürü Lia, yürü. Ha, yürü Benten, yürü diyecektim. Bulabilirim onları, bulabilirim. Aslında bir dakika. Şöyle bir şu köpek vardı ya. Ona mı dönüşsem acaba? O yeşil yeşil gözüküyor. Aa, bir dakika, bir yerden ses geliyor. Bu ses nereden geliyor lan? Ha? Aa, bir dakika, dönüşmem lazım. Hop. Ah, nereden geliyor bu ses?
Lan Mustafa ne güzel soyduk lan evleri. Hepsini çantanın içine attım.
Aha, aha.
Vallahi ya o enayi bizi bırakıp gitti, kaçtığımızı sandı.
Aha, aha.
Ne oluyor lan, bu ses ne?
Ne enayisi lan? Siz kime enayi diyorsunuz?
Ne oluyor? Lan bu ne lan?
Ah, lan bu kim lan, bu
Lan başkası gelmiş.
Buraya gelin.
kim? Allah!
Buraya gelin. Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz ha?
Allah!
Ben bak sümük diyor ya.
Sümük gelmiş, sümük.
Aa, nerede?
Sümük diyor ya.
Gitti.
Ay,
Yok şu an yok.
Ah,
buradayım lan,
Görünmüyor.
yok ya.
arkandayım. Görüyor musun?
Aa, aa, al al paralar senin olsun.
Allah yine burada, kaç kaç kaç.
Paralar senin olsun ne olur.
Bana bakın ya, o parayı bana verirsiniz ya da sizi bu elimdeki şeylerle ezmek zorunda kalırım ha.
Para yerde attım orada zaten, ne olur bizi bırak.
Bakayım şunun içinde o bütün altınlar burada. Tamam güzel, hepsini aldım.
Mustafa vuruyorum vuruyorum.
Neyi vuruyorsun lan?
Allah lan ne vurması, şunu görmüyor
Sen ne yapıyorsun lan?
Sıktım.
musun? Mermi de işlemiyor.
Sen ne yapıyorsun lan? Siz kimsiniz lan?
Aa, özür dilerim
Ha?
Allah.
abi.
Ha, gördün mü?
Özür dilerim.
Öyle hırsızın teki pijama giyerse onu yakalarım ha.
Sırf o pijamayı giydik diye yakalandık. Allah kahretmesin.
Buraya gel, buraya gel. Aha. Ben tabii her zaman kötüleri yakalar arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki işte yakaladım. Tamam, her şey hazır. Paralar bende. Hem de iki tane para bende. Ben gidiyorum ama uçarak gideceğim tabii ki. Aha, şöyle bir şeye dönüştüm. Bununla uçarım herhalde. Oo, bu bir hayalet mi ya? Bu ne böyle ya? <laughs> Neyse olsun. Hayalet şehirde hayalet olarak gezme keyfi. Şu paraları babama vereyim de bir rahatlasın. Yoksa işten kovulacak. <laughs> Ben ona izin verir miyim be? Oo, geldim ama beni böyle görürse korkar. Ah.
Nerede kaldı? Nerede kaldı ya?
Geldim, geldim, geldim.
Akşama müdür gelecek.
Patlama ve çatlama be.
Ha, ses geliyor. Başarabildin mi?
Evet, sen döner mi yiyorsun burada ha? Döner mi yiyorsun?
Ha, öğle arasında bunları yiyeyim dedim ya.
Al şu para. Şu da diğerinden düştü.
Ne, hepsini getirdin mi?
Evet, hepsini getirdim tabii ki.
Oo, hepsi buradaymış.
Ne yapacaktım? Cebime cukkalamadım ama şu dönerleri almamak için zorluyorum. Neyse.
Alabilirsin, alabilirsin. Al senin olsun, yiyebilirsin.
Yok yok, ben uzaylılarımın midesini bozuyor. Ben yiyemem. Teşekkürler, sizin olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Ne demek? Benten her zaman göreve hazırdır. Bir dakika, şekilli bir gidiş yapmam gerekiyor. Şekilli bir gidiş. Şöyle mi şekilli gitsem, böyle mi? Tamam, şekilli olarak gidiyorum. Hoşça kalın beyefendi, hoşça kalın.
Oo, oo, çok güzel bu karakter.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz efendim.
Buradan çıkabileceğiz mi? Ah, neyse, kafamızda çarptık.
Görüşürüz.
Şimdi bakalım kimin yardıma ihtiyacı varmış. Evet, şehrimiz gayet güvende galiba. Kimsenin başı dertte falan değil. Şurada oturup bir soluklanayım o zaman ya. Yeter, bir eski halime bir geri döneyim. Bu ne ya? İğrenç bir şey attım. <laughs> Oh, tamam, gayet iyiyim. Şuralarda bir bakalım. Bir Sıkıntı gözükmüyor. Herkes iyi galiba.
Ya evladım, o iş öyle yapılmaz.
Ne oluyor lan orada? O, bir gidelim bakalım orada ne oluyormuş. Aha, bu Eymoş değil mi be? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor böyle ya? Bu kim be? Sensei mi?
Evladım, kızdırma beni artık.
Ya hocam şapkayla ne alakası var meditasyonun, ne alaka ya?
Bak evladım, işi ciddiye alacaksın. Şapkayla olacak iş değil bu.
Ana!
Ya hocam ya sanki çakralarımı şapka engelliyormuş gibi konuşuyorsunuz ya, delirtiyorsunuz beni.
Ana arkadaşlar görüyor musunuz? Eymoş'a bak, meditasyona başlamış. Ben anlamadım ki burada garip bir şeyler dönüyor ama ne oluyor acaba? <clears throat> Merhaba merhaba. Ben de sizinle meditasyon yapabilir miyim acaba? Ben Benten.
Evladım sen kimsin ya? Öyle her kafasına esen gelemez.
Yok be, ben Benten'im. Tanımıyor musunuz beni? Uzaylı, en çok uzaylı, en iyi uzaylı, 10 tane uzaylı.
Ben bilmem. Ben bilmem o tarz şeyleri. Yeni nesil şeylerini takip etmiyorum. Sen Eymoş biliyor musun?
Yani biliyorum da yani bu kıyafetleri giymen gerekli miydi arkadaşım? Normal gelemiyor muydun?
Nasıl yani? Normal olarak şöyle mi bahsediyorsun? Bir dakika, saatimi bir ayarlayayım.
O saat ne kadar gerçekçi öyle?
Şöyle bir şeyden mi bahsediyorsun?
Lan! Lan!
Olamaz.
<laughs> Bu ne?
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum.
Siz beni yalancı mı sandınız? Ha? Yalancı mı sandınız beni?
Bayılacağım. Vallahi bayılacağım.
Dur ya beyefendi, sakallısın sen, şeysin, ben sana zarar verir miyim ya? Sadece ben kendimi kanıtlamaya çalışıyordum.
Sakin ol Benten abi, sakin ol hocam, bence bana da ders verin.
Evladım sen zaten bütün çakralarını çoktan açmışsın bile.
Yok be dedeciğim, o çakra değil ya. Benim şimdi şu saatim var ya, bundan uzaylıya dönüşüyorum. Çakra falan değil ya, şov yani. Bak mesela böyle bir şey de olabiliyor. <laughs>
Oh, olamaz.
Ne oldu lan?
Ne diyorsun lan sen?
Ah, bir dakika, ben bunu tanıyorum.
Ha? Sana bir dil atarım ha.
Usta gri usta bu, gri madde usta.
Aha bak böyle dil atıyorum, biliyorsunuz mu? Dil de atarım yani.
Hocam bence siz buna en baba dersi verin. Buna dünyanın sırlarını öğretin.
Evet evet, bana öğretebilirsin. Bir dakika ya, böyle olmadı. Ha şöyle daha iyi olur böyle.
O zaman geçin bakayım yerlerinize, herkes yerine geçsin.
Evet geçtik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi nefes al, nefes ver, nefes al, nefes
Nefes
Alıyorum,
ver ve
al, nefes ver.
veriyorum.
sonra şöyle bir takla atmaya çalışın bakayım. Aa, bütün benim çatladı.
Ya hocam ya ne yapıyorsunuz ya, iyi misiniz?
Ya bir şey söyleyeceğim sana ya. Bunun bir işten anladığına emin misin? Ben bir anlayamadım yani, çok beceremiyor gibi.
Şöyle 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 birazcık yumruk. Hop hadi bakalım, kalkın bakalım, yumruk yumruk yumruk.
<laughs> Ben size hoca şu anda bana Spinjitzu öğretmeye çalışıyor ama beceremedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun her yeri kireçleme olmuştur. Bu hiçbir şey yapamaz.
Hop hadi bakalım.
Aferin hocam, aferin.
Ya dedeciğim
10
Hop hop hop
yapma.
numara, böyle devam
Belini
hop hop.
Salla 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 Allah, bir şey olmaz.
İnciteceksin ya. Dur. Ben bu işe dur diyeceğim. Neyse tamam, sonuç olarak her şeyi öğrendiğimize göre ben biraz uzaylıya dönüşeyim mi? Ha? Ne dersiniz? Mesela şöyle bir şey olayım ben şöyle. Mesela hiç bundan olmamıştım böyle. Böyle nasıl ha?
Oh.
O, bu ne lan?
Aa, bu ne ya?
Hop, hop, seni yerim ha.
Ay, balık kokuyor
Gel bakayım buraya, hop.
Lan.
Allah. Balık kokuyor Allah.
Ya of hocam, benim şapkayı nereye koydunuz ya? Bizim bu kadar yeter eğitim bugünlük.
Evladım şapkan içeride, git al bakalım.
İçeride mi? İçeri mi koydunuz hocam ya?
Ben getiririm, ben yardım ederim ya. Ben yardım ederim.
Burada yok.
Dur ben getireyim. Nerede ya senin şapkan?
Ya ne bileyim, içeri koymuştur.
Ya içeride içeride, üst katta üst katta.
Tuvalete mi koydunuz hocam? Ya hocam ya hangi odada onu da söylesenize.
Aa, ben buradan geçemiyorum. Bu neymiş böyle ya? Evet, Eymoş şapkanı buldun mu?
Burada yok. Yok bulamadım. Burada da yok. Lan hocam şapkan nerede? Hoca şapkan nerede hoca?
Hoca şapkası nerede?
Allah, şapkanı çalmışlar. Ha, ben anlamam bu işten.
Lan hoca.
Hadi kaçarım ben.
Lan gel lan buraya. Gel lan, şapkamı niye aldın?
Aa, ben almadım, hırsızlar çalmış olabilir. Hadi bay bay.
Lan.
Aa, Eymoş'un şapkasını çalmışlar arkadaşlar.
Lan abi lan ne duruyorsun?
Aa!
Yakalasana şunu, şapkamı çaldı gidiyor. <laughs> Bayılacağım valla.
O mu çaldı şapkanı? Nereden biliyorsun? Belki de kırmızı bir hırsız çalmıştır. Nereden bileceksin ki?
Kırmızı bir hırsız mı? Nereden bulacaksın oğlum onu ya? Hoca çaldı işte.
Şehirde çok hırsız var. Ben 2-3 tane yakaladım ama yani ya bilmiyorum ki hepsini nasıl yakalayacağım ya, ben mental olarak hepsini yakalayamam ki.
Ya ne olur bul şu şapkayı ya. Göremiyor musun? Ha şey dönüş, sırtlana dönüş.
Sırtlan.
Her yeri görüyor ya.
Bir dakika ya, şu muydu? Aa, buydu galiba. Aa, tamam tamam. Aa, kokunu alabiliyorum.
Aa, lan.
Seni görebiliyorum. Tamam mı? Aa, aa.
Dur dur, sakin ol. Aa ısırdın.
Tamam, ısırmadım ısırmadım. Şimdi o hırsızı bulacağım. Sen merak etme. Bir yerlerde o hırsız... Bir dakika gel seni bir koklayayım seni. Nasıl kokuyorsun? Tamam.
Ha, kokla şapkamı kokla.
Tamam şöyle kokuyorsun sen. Ben seni şimdi şapkanı kokudan bulacağım, tamam mı? Merak etme.
Tamam. Tamam abi, bul gel getir, bekliyorum hadi.
Ay, nerede lan bu hırsız? Ya bütün şehri dolaştım. Bu Eymen'in şapkası yok ya. Bu Eymen'in şapkası nerede? Hiçbir şey anlamadım ki. Yoruldum ya. Yoruldum hoca. Cinnet geçirip şimdi şuradan her şeyi fırlatacağım ya. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Buradan bir garip kokular geliyor ha. Burası neymiş böyle ya? Ha, ha? Yoksa Eymen'in şapkası burada mı? Burada mı? Aa, sen kimsin lan? He? Sen kimsin?
Ya, lan bu ne? Aa sen nesin? Aa ben seni biliyorum.
Nereden biliyorsun?
İmza var mı abi? İmza var mı abi?
Dur lan, ne imzası? Senden bir tanıdık koku geliyor ha?
Vallahi benden ne kokusu ya?
Az önce ben bir arkadaşımın şapkası kayboldu da onun kokusunu aldım. Senin evinden geliyor lan bu. Ha? Burada mı bu? Bana bak, doğru söyle.
Yo yok ki, yok ki.
Sende mi lan şapka?
Ya şapkayı ne yapayım ben ya? Yok ki bende öyle bir şey.
Bak beni sinir etme çocuk.
Almam ben öyle şapka mapka.
Bak beni sinir etme.
Hop sakin ol. Ya Benten abi bak ben seni çok seviyorum. Niye alayım şapkayı mapkayı ya?
O şapkayı çabuk bana vereceksin. Yoksa seni paramparça etmek zorunda kalırım.
Ben de yok diyorum ya, inansana bana.
İnanmıyorum, buraları kırarım. Beni Etme. Şapkayı bana ver.
Tamam tamam, sakin ol sakin ol. Şapka üst kattaydı. Sadece ufak bir şaka yapmak istemiştim Eymoş'a.
Üst katta mı? Eymoş'a mı? Sen kimsin lan? Eymoş'u nereden tanıyorsun? Sen bu şehre yeni mi geldin?
Evet evet, komşusuyum işte ya. Ne güzel orada bir tane usta vardı, bir şeyler yapıyorlardı.
Şapkayı hemen Eymoş'a veriyorsun yoksa ben dönüşürüm bak. Bak dönüşürüm.
Tamam, ne olur dönüşme bak, ne olur dönüşme bak, ne olur ya.
Tamam şapkayı veriyorsun şimdi Eymoş'a. Çabuk düş önüme. Önüme düş. Hızlı hızlı.
Tamam tamam tamam, vereceğim vereceğim.
Senin adın ne?
Söz veriyorum, vereceğim. Benim adım Tony.
Tony ha Tony. Tamam madem öyle Tony hemen o şapkayı Eymoş'a vereceksin. Benim asabımı bozma.
Ha, buldunuz mu şapkayı, buldunuz mu?
Eymoş şapkan Tony'deymiş. Şapkanı çalmış. Sana şaka yapmak istemiş sadece.
Şapkamı mı çalmış Tony? Niye şapkamı çalıyorsun ya? İsteseydin ya adam akıllı katılsaydın bize.
Ya vallahi bilemedim ya. Şaka yapmak istemiştim sana.
Tony.
Böyle olacağını bilmiyordum, özür dilerim.
Tamam. Eymoş barışın ya affet. Yeni taşınmış o da bilememiş ya.
Tamam ya, ver şu şapkamı ver, bir daha da alma şapkamı falan.
Ver bakalım şapkasını çabuk. Aha aha.
He? Oo, yes be, şapkama kavuştum.
Çok iyi oldun ha. Fiyakalı oldun. Eski şapkan çok iyi yani. Sen bu şapkayı sakın çıkarma. Yoksa başkası çalar haberin olsun.
Tamam tamam, bir daha bir daha çıkarmıyorum.
Hadi Tony.
Vallahi kusura bakmayın hoş kardeş ya. Vallahi şaka yapayım derken yüzüme bulaştırdım.
<laughs> Hadi Tony git evine.
Ben eve gidiyorum ya.
Sonra görüşürüz hadi. Emoş sen de dikkat et. Hiçbir şeyini çaldırma tamam mı? Ben kaçar. Benten kaçar. Baba kaçar.
Tamam hadi ben yatmaya gidiyorum.
Hadi görüşürüz. <laughs> Emoş'un şapkasını da bulduğuma göre bugün herkese yardım ettim. Gayet iyi bir Benten oldum bence. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Eğer Benten olmamı beğendiyseniz yorumlara yeşil kalp atın. Bu da bizim şifremiz olsun. Bakalım kaç kişi buraya kadar izledi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir sürü kalp.
Sizi çok seviyoruz.
Bye
Bay
Hoşçakalın.
bye.
bay.